Böyle iki tane yeni mod gelmiş. Bunları deneyeceğim şimdi. İlk olarak maden arabasını deneyeceğim. Burada böyle durdurup ilerletiyorsunuz bunu böyle. İlk maçımı yaptım. Video çekmeyi unuttum. Onu da kazandık bayağı bir farklı. Ama bu maç nedense kaybedeceğiz. Adamlar ne kadar ilerletmiş oğlum. Aldılar maçı galiba. İçimde çevireceğiz gibi bir his var.
Anlıyorum.
Ben hemen karıştırıyorum, insan bulgur pilavı eder gibi üstüne suyu döküyor.
Hı, evet.
Ben de o suyu ki onda haşlamasını yaptıydım kelime. İyi bakalım öyle.
Daha büyüğü var zaten. Bir de başka büyük var.
İyi öyleyse. Varsa iyi.
İşte maydanoz yok burada. Salatalık.
Ben pek maydanoz kendi sevmiyor. Onun için almadım. Ne bileyim.
Maydanoz dereotu. Bu aşağıdaki bakkalda satılır mı?
Uzatmalara.
Vallahi bilmem dedim, bilmem.
Yeşillik. <laughs> Daha sorarken yok mu?
Ahmet.
Çak.
Kelemi bir de ben ata koyayım hadi.
Efendim anneannem. Tamam anneannem, bir dakika. Öndeyiz. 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 Öne geçtik.
Taktım bakayım.
Kazandık be. Öyle bir çevirdik ki maçı. Hayatımda gördüğüm en çevirme olabilir. Çok iyi çevirdik. Acayip iyi çevirdik maçı. Abo, nasıl çevirmeydi?
Ahmet. Ahmet.
Efendim.
Bugün kitabı baban söylemeden oku da sürpriz olsun.
40 sayfa okumam gerekiyor. Onu her türlü okurum.
İşte önce oku. Baban söylediğinde okudum dersin.
Şu zombi baskını ne diyor? Burada da Max oynayabiliriz yani. Max hızlı.
Kelem. Kelem, kelem. Bir de bıçak değil. Aynen onu. Aynen.
Anneanne maç başlıyor.
Ay.
Bıçağı bir tık sonra getirsem.
Ne maçınız döküler bassın yeni. Ne boka yarıyorsa.
Ama çok bu şeyleri seyrediyorlar bazen. Stadyumlar doluyor.
Ne stadyum? O ne?
Spor yerleri.
Sen stadyumu nereden biliyorsun anneannem?
Televizyonda görüyor.
Stadyum çok büyük bir yer.
Niye bu tek maçtan sen mi anlarsın, anneannem mi anlar?
Para verseler gitmem ben orada. Ama para verip de gidenler.
Duydun mu Ahmet?
Bak ne diyor yenge.
Anneanneni duydun mu? Para verseler gitmem diyor. Sen de gitmek için para veriyorsun.
Evet.
Zaten anneannem oraya para verip gidiliyor. Çünkü orası stadyum maç izlemek için, oyuncuları görmek için gidiliyor.
Yok, anneanne de diyor ki bana diyor para verseler git diye diyor, ben yine gitmem diyor.
Gitmem diyor. O parayı başka şeye harcar, yer içerim.
Oo, iki tane şey çalınca bitiyormuş bu. Bu basit o zaman bu. Bundan hemen bir 2-3 maç daha çalalım. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Neyse, bay bay arkadaşlar.
Hadi kapandıysa git.